Yabancılarla temas tecrübeleri. Hem yalnız bunlar mı? Ya o işgal kuvvetlerine, şahsiyetlerine gerçekler anlatılabilirse, onların anlayış gösterebileceği yolunda havada esen boş ümitler, mesela o İtalyan şahsiyetleriyle konuşmalar, öyle konuşmalar ki onların sonuncusunu bizzat Mustafa Kemal şöyle anlatır. O halde rahatsız etmeyelim, dedim ve kalktım. Görüyorsunuz, bir millet esirliğe düşünce o milletten olan herkes nasıl hiç olur. Ben bu yabancının evinden çıkarken bütün uşaklarının arkamdan güldüklerini duyar gibi oluyorum. Caddenin kalabalığı içinde kendimi kaybettirmeye çalıştım ve beni buraya sürüklemiş insanlara küstüm. Buna benzer, faydasız, hatta yaralayıcı denemeleri daha da sayabiliriz. Hatta bu arada bir de İngiliz rahip Frew vardır ki, daha sonra ve İstiklal Savaşı'nın iç isyanlar olaylarında meydana çıkacağı gibi bu papaz görünüşlü adam düpedüz bir casustur, tahrikçidir. Ama o günlerde işgal çevreleri insanları arasında beşeriyetin ızdıraplarını ve hele aziz Türklerin ızdıraplarını anlayan bir sulh havarisi gibi görünür. Fakat ayağını batağa basmak ve batağı yoklamak, eğer bir insanın batağa teslim oluşu demek değil de, batağı tanımak ve ona batmamak için ise ne kadar mihnetli olursa olsun tecrübeler ancak bir çıkış yolu aramak kararına ulaştırır. Mesela İtalyan şahsiyetlerinin çevresi görülmeye değer, cife bir bataklıktı. İtalyan şahsiyetleri dost değil, ücretli insan arıyorlardı. İzmir'i Yunanlılara kaptırmamak için ücretli insan. Fakat İzmir'i Yunanlılardan koruyup sahipleri olan Türklere bırakmak için değil, İtalyanlara mal etmek için. Mustafa Kemal beyanatında onların böyle insanlarda bulduğunu, hatta bunlardan bazılarının Ege topraklarına yollandıklarını bile açıklar. Batağa teslim olanların, düşmana ücretli asker olanlarına Sait Molla denilen satılık sarıklı gibi, İngiliz casusu Rahip Frevlere, Kaptan Bennett'lere, İngiliz muhipliği maskesi altında gündelikli uşaklık edenlerin yaşadığı kokuşmuş hava içinde bir yol bulmak, bir karara varmak ve bizzat bu bedbahtları da kurtarmak için çekilen çileler, bu mihnetleri çekenleri kutsallaştırabilir. Bu çileler, çöken bir imparatorluğun düşkünlüğü içinden dumanların çekilmesini ve yolların seçilmesini bekleyişin çetin, tehlikeli anını canlandırırlar. Bu an, alt cehennem olan bir sırat köprüsü üstünde var olmak veya olmamak arasında geçirilen korkunç andır. Ama ne var ki, yarın bu köprüyü geçecek ve sonra arkada kalanı ateşe verip eski noktaya bir daha dönmemek üzere yeni bir yolculuğa çıkacakların bu cehennem duraklamasını yaşamaları ne çare ki şarttır.
Karar noktasına doğru. Halbuki İstanbul'a ne hayallerle dönmüştü. Bu yolculuk hayalinde daima canlanıyordu. on bir Kasım bin dokuz yüz on sekizde Adana'dan garip bir katarla hareket etmişti. Türk, Alman, muhacir, asker, terhisli, kaçak, tıklım tıklım insan kaynayan bir katar. kırk kişilik vagonlarda kilimler, halılar, çullar, çarşaflar birbirine karışıyordu. Acayip tertibatlı salıncaklarda bebekler sallanıyordu. Bunlar terk ettiğimiz vilayetlerden dönen vali, mutasarrıf, kumandan, zabit aileleriydi. Trenin bir yolcu vagonunda kendisi ve yaveri için kompartımanlar kapatılmıştı. Katar daha Toroslara tırmanırken nefesi kesildi. Pozantı'da, Ulukışla'da, Ereğli, Konya taraflarında sık sık durup trenden indirilen askerler ormanlardan, dere boylarından lokomotif için çalı çırpı odun tedariklediler. Kendisi rahatsızdı. Kompartımanın perdeleri daima inikti. Dışarıyı görecek halde değildi. Görmek de istemiyordu. Ne o boş, ekinsiz kıraçların, ne o yollara, istasyonlara dökülen, hepsi insanlıktan çıkmış, lime lime partallar içinde avaz avaz Ahmet var mı, Mehmet var mı, Sülümen'i gören var mı oğul diye çağrışan kadın erkek, çoluk çocuk insan artıklarının görülecek hali vardı. Ardı arkası kesilmeyen, bütün bu Anadolu demiryolu boyunca kulaklarını dolduran, beynini parçalayacakmış gibi olan bu seslerin, çığlıkların içinde biraz fırsat bulunca gene düşüncelerine dalmaya çalışırdı. Gerçi memleket yenilmişti ama bu yenilgiden sorumlu olan kendisi değildi. O, ta baştan beri harbi istememişti. Memleket harbe girip kendisine askeri vazifeler düşünce bu vazifeleri herkesten daha iyi başarmaya çalışmıştı. Ama şimdi memleket işgal altına giriyordu. Şimdi o, sorumlusu olmadığı bu yenilginin, bu işgallerin altından bu devleti kurtarmak için bu defada kendisine verilecek hem askeri hem siyasi vazifeleri gene alın aklığıyla başaracaktı. Buna inanıyor, kendine güveniyordu. Trenden iner inmez karşı yakaya geçerek Beyoğlu'nun ortasında yerli yabancı bütün önde gelenlerin buluşma yeri olan Pera Palas'ta yerleşmişti. Ama sonra hiç. Çünkü daha ilk günlerde anlamıştı ki o burada hem yerli hem yabancı bir takım insanların daha ilk günden gözüne batmaktadır. Hem sonra o bütün cephelerden kan ve ateş içinde ömürlerini tüketip İstanbul'a beş parasız dönen generaller, albaylar, subaylar İstanbul sokaklarında, İstanbul kahvehanelerinde sefil, perişan halde dilenirken kendisi Beyoğlu'nun bu lüks çatısı altında nasıl kalabilirdi?
Gerçi bir iyi talih eseri olarak biraz parası vardı. Atları, o da Cemal Paşa'nın nüfuz ve imkanları ile iyi para etmiş, cebi ilk defa önemlice bir para görmüştü. Ama bu para bu israfa hak verdirir miydi? Ve ne zamana kadar yeterdi? Hem zaten tok gözlü, paraya önem vermez bir tüccar geçinen dolandırıcı bir düzenbaz da bir punduna getirip onun bütün varı yoğu olan parasının büyük kısmını bir çırpıda elinden alıp hiç etmemiş miydi? Sonra da Fansaların evindeki kısa misafirlik devresi. Biraz Beyoğlu atmosferi, biraz sosyete hayatı, hatta bir sultan hanımın kolunda bir saraya çıkabilecek evlenme hikayesi ama sonra gene hiç. Hülasa o buraya yeni bir hayata başlamak, yeni bir aleme karışmak için yerleşmişti. Belki de yıllar yılı özlediği, hayalinde süslediği bir aleme. Sanıyordu ki bu alem içinde genç, yakışıklı, modern hayata layık, şöhretli bir general olarak yerini alacaktır. Bütün salonlar ona açılacak, her kapıdan şerefli girecek, her salonda etrafında hayranlık duyguları uyandırarak karşılanacaktır. Hem siyaset aleminin merkezinde aranan, dinlenen, onsuz edilemeyen bir yıldız olarak yerli ve yabancı politikanın bir nevi mihveri olacaktır. Ya şu işgal kuvvetleri, ama onlara da içine düştükleri gaflet belki anlatılabilirdi. Onların bütün hatası Türkiye'yi feda etmelerindedir. Türkiye ki artık Arabistan'da, Afrika'da, Suriye'de, Irak'ta hiçbir davası yoktur. Ama Anadolu'da, Boğazlar'da, Trakya'da yeni güçlü bir Türkiye, yarınki Avrupa muvazenesinin aranılan unsuru olabilir. Hele şimdi kuzeyden hem batıya, hem doğuya, hem güneye yayılma davaları güden ve İtilaf devletlerinin Rus topraklarında beslediği, teşkilatlandırdığı orduları arka arkaya yenen Bolşevik tehlikesi karşısında. Böyle bir zamanda asker ve gelenekli bir Türkiye, etnik temeli erimiş on para etmez bir Ermenistan projesine Trakya'da, Ege'de, Karadeniz kıyılarında, hatta İstanbul'da hayali bir Bizans'ın yeniden doğuşu macerasına nasıl feda edilebilirdi? Hele Türkiye'yi parçalamak, Trakya'yı, Ege'yi Yunanistan'a, Güneybatı'yı İtalya'ya, Kilikya'yı ve Güneydoğu Sivas'a kadar Fransa'ya, Karadeniz'i bilmem hangi Pontus Krallığına bağışlamak. İşte bunlar büsbütün saçma gafletti. Düveli Muazzama'nın ricali siyasiyesi. Bu gafleti nasıl anlamıyorlardı ki? Kısacası Mustafa Kemal kendisine her biri birbirinden daha masum, her biri birbirinden daha haklı, birbirinden daha doğru görünen bir sıra kafa oyunları içinde, içini olduğu gibi kimseye de açamayan bir insanın çilelerini o sıralarda yaşamış olsa gerektir. Sarayın, nazırların, mebusların, yerli ve yabancı şahsiyetlerin, hatta Rahip Frev gibi karışık, bazı İtalyan şahsiyetleri gibi içten pazarlıklı kimselerin karşısında davasını savunmak yolundaki didinmeleri de bunun için olsa gerekti.
Gerçi ona "İstanbul'da yapacak bir şey yoktur, kalk gel Ankara'ya, gel Erzurum'a" diyenler belki haklıydı. Nitekim veda ederken Kazım Karabekir'e "Belki sen haklısın, olaylar sana hak verdirecek şekilde gelişiyor" diyebilmişti. Ama aynı veda sahnesinde bulunan Rauf Bey'in dediği gibi de Mustafa Kemal bazı mülahazalarla henüz kesin karara varmamıştı. Fakat şimdi, şimdi artık tehlike bulutları Şişli'deki evi her dakika biraz dara sarmaktadır. Belki şu dakikalarda, belki sabahın erken saatinde yahut yarın bütün halk sokaklarda kaynaşırken hem bu defa şaşkın bir İtalyan astsubayı da değil, müstemlekelerde topların ağzına adam bağlayarak parçalatmaya alışmış kaba bir İngiliz zabiti arkasında iki manga sarhoşla kapıya dayanabilir. O İngiliz subayı ki onun ordusunun tarihinde bin sekiz yüz elli dörtte Hindistan'ın başkenti Delhi'ye girildiği zaman önüne kattığı Türk hükümdarı "Fakat ben buranın padişahıyım" diye diretince hemen tabancasını çekip bu padişahlığa son veren İngiliz zabiti bir kahraman olarak anılır. Bekleyiş ve aldanış yolu artık sona ermektedir. Hem artık tamamıyla yalnızdır. Ali Fuat Paşa, Kazım Karabekir Paşa kolordularının başındadırlar. İsmet Bey günlük hayatını yaşar. Dairesi ile evi arasında mazbut bir hayat sürer. Eğlenceleri, akşamcılığı, dost sohbetlerinde vakit harcamak itiyadı yoktur. Fethi Bey, Bekir Ağa Bölüğü hapishanesindedir. Rauf Bey tıpkı kendisi gibi akşama sabaha yakalanmak üzeredir. Hatta İstanbul'un düşmanlara yardakçı bazı Türk gazetelerinde Fethi Bey tevkif edildi ama Mustafa Kemal Paşa ile Rauf Bey hala kollarını sallayarak Beyoğlu caddelerinde dolaşıyorlar diye yazılar çıkmaktadır. Artık belki bu gece, belki yarın yakalanıp Bekir Ağa bölüğüne tıkılacak Rauf Bey'den başka esaslı bir dostu, devamlı bir ziyaretçisi yoktur. Şişli'deki evinde sanki bir karargah hayatı yaşamaya başlamıştır. Yakın çevresi, harp yıllarındaki ordugahlarda kendisiyle beraber olan bir yaverden ibarettir. Bu yaver onun fikir ve düşünce arkadaşı olmaktan ziyade hayatını kumandanına bağlamış muhafızı gibidir. Onun tabiatını, alışkanlıklarını, isteklerini, huylarını ve zevklerini bilir. Harpler, ateşler içinde birbirlerine kaynaşmış insanların yakınlığı ile ona uyumasını bilen bir insandır. Zaten annesinin, kız kardeşinin varlıklarına rağmen eve bekar bir asker evinin çıplaklığı hakimdir. Evin havasını onu anlayacak, onun kaygılarına eş olacak bir kadın şefkati de doldurmaz. Öyle olunca da cephedeki karargah hayatı Şişli'deki eve de işler. Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği. Akşam yemeği daima bir içki sofrasıdır. Bu içki sofrası bazen evde, bazen şu otelin veya bu birhanenin bir salonunda kurulur. Yemek evin dışında olunca masanın etrafında elbette ki birkaç arkadaş bulunacaktır.
Konuşulacak şeyler ise bellidir. Harp sonu İstanbul'un havadisleri, yermeler, çekiştirmeler ve hemen herkesin hayatında olan basit eğlenceler. Ama bazen bu basit eğlenceler bile ufak tefek dedikodular doğurur. Zaten kendileriyle ciddi konuşmalar yapabilecek kimseler bu içki sofralarına katılmazlar. Çünkü İstanbul kem gözler altındadır. Bu günlük yuvarlanışın asıl ıstıraplı safhası gecenin geç saatlerinde başlar. Geceler bu geç saatlere kadar şu veya bu sofra başında hep aynı cins sohbetlerle eritilmiştir. Ama bu sohbetler sona erip de er veya geç evde yalnız bir odaya kapanınca insanın uykusu ya bir kabus ya bir sıkıntılı mahmurluk hali alır. Hatta bazen o da olmaz. Uyku da imdada yetişmez. Mustafa Kemal'in zaten uyku ile oldum olası başı hoş değildir. O bir uyku adamı değildir. Uyku hayatında en sevmediği, hatta korktuğu şeydir. Böyle olunca da bu kabuslu Şişli gecelerinde düşünülecek şeyler bellidir. En genç yaşında en çetin imtihanlardan geçmiş bir general, İstikbal için daima sınır kabul etmez ihtiraslar duymuş, hakiki ve kendine inanan bir general. Mektep sıralarından, kurmaylık yıllarından bu yana harpler, zaferlerle beslenen mutlu, şerefli ve üstün başarılar. Halbuki şimdi, bu zorla öldürülmeye çalışılan günler, bu manasız sofra başları, ya bu yalnız geceler? Böyle anlarda ve böylesine bir insana ertesi gün cehennem çukuru gibi ürküntü verici görünür. Bu ürküntü içinde insan kendi gözünde bile küçülür. Kendi kabiliyetlerinden, kendi talihinden, kendi istikbalinden bile şüpheye düşer. İşte bu korku ve şüphedir ki, eğer o insanın hamurunda soy bir maya varsa, eğer o insan hamurunda yeniden yoğurabileceği bir takım değerler taşıyorsa, yani o adam kendi kendisinin ham maddesi ve bu ham maddeyi yeniden yoğurup şekilleştirecek değerde ise, o adam kendi kendine yeter adam demektir. Bütün bu iğreti duyguları bir kenara itip yeniden zuhur edebilecek adam demektir. Tek adam demektir. Tek adam için o uykusuz geceler çok şeylere gebedir ve bir yeniden doğuş hummasıdır. Ona bir çare, bir kurtuluş yolu arar. İşte ancak kendi kendine yaşanılan, hatta en yakın sofra arkadaşlarına bile anlatılamayan bu mutlu buhranlardır ki insanı kurtarır, ruhun mukavemetini tazeler. Ruhu alt etmek istidadı gösteren aşağılık duygularını yener. Şahsiyetin kendini gösterişinde ve bir karara varışında bu nokta artık bir dönüm noktasıdır.